Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da moderatör nasıl eklenir bunu göstermek istiyorum. Öncelikle eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Burada Stüdyo YouTube'a girdim ve ayarlar kısmına giriyorum. Buradan topluluk seçeneğine girdim ve bakın otomatik olarak moderatörler açıldı. Ben buraya moderatör eklemek istediğim kullanıcının kanal U R L'sini yapıştırmam gerekiyor. Yani ben bir kişiyi yapıştıramıyorum. Ben moderatör eklemek istediğimde karşı tarafın bir kanalı olmak zorunda. Hiçbir şey paylaşmıyorsa bile kanal açmış olması gerekiyor. Ne yapıyorum? Bakın buradaki kanalı kopyalıyorum, U R L'sini, geliyorum buraya. Şöyle kopyaladım. Geldim buraya. Veremiyorum şu an. Bir saniye. Ayarlar, topluluk. Zaten ha, kaydettiğim, tekrar ayarlar, topluluk. Bakın yapıştırdım. Kaydet diyorum. Ayarlara geliyorum. Topluluk. Bakın burada moderatör eklemiş oldum. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.